Sana ait ufacık bir toka alay etti benimle o gün. İşte o sabah seni ve neleri kaybettiğimi anladım.
Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi? Falımızda hasret var, ayrılık var demedim mi?
Ada ben ayrı...
Alper, ben ayrılmak istiyorum.
Anlamazdın, anlamazdın, kadere de.
Ah, bu arada havuçlu tarçınlı kekin tarifini verecektin bana.
Aa, tüh.
Hatırladın mı? Ben buldum tarifi. Bir kitaptan. Yapıp yedik afiyetle. Seninki kadar güzel olmadı tabii. Ama olacak. Umut var.
Bravo.
Azmettim, başaracağım.
Şimdiden tebrik ederim.
Ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana, günahım boynunda, ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda.